Oh evet. Yine güzel kutsal topraklara geldik. Sanırım biraz rüzgar var. Ses nasıl çıkıyor bilmiyorum. Şu an koşumun 7500. metresindeyim şu an. Evet. Dönüşündeyim. Şöyle. Bakın burada geldiğiniz zaman arı alın bak. Adam kovanları koymuş. Tamam mı? Bak. Görüyor musunuz? Bunlar hep arı kovanı. Abimiz de orada bak. Çalışıyor. Çok fazla. Burada 200-250 tane balcı var arkadaşlar. Balları falan çok iyi. Kesinlikle tavsiye ederim. <clears throat> Şimdi onun haricinde size şöyle söyleyeceğim. Bu havanın değişkenliği, bir sıcak bir soğuk oluşu beni biraz hasta eder gibi oldu. Geçen hafta özellikle çok fire verdim. 4 gün falan spor yapamadım yani. Önemi yok. Hallederiz. Fakat dün de benim iyi pazartesi günü haftanın bir günü şey yaptım ben. İşe koşarak gelip gittim zaten biliyorsunuz. Onun haricinde bir günde koşarak döndüm. Ben normalde o koşarak döndüğümde arabayı servise vermiştim. Gideceğim yer 18 kilometredeydi. Fakat 11. kilometrede yani evimin olduğu yerde bırakmak zorunda kaldım. Bu hava değişimi soğuk algınlığı yaptı bende herhalde. Çok kas ağrısı, eklem ağrısı oluştu. Zorlamak istemedim işin açıkçası. <clears throat> Dün zor bir koşu yaptım o yüzden. Bana zor geldi. Bugün de zorlanıyorum işin açıkçası ama çok değil. Nispeten iyi. Dünden daha iyiyim yani. Dün 8.30'da yattım, video bile atamadım. Yani kendime gelemedim ya. Akşam bir uyandım, bir saat falan dolandım. Tekrar yattım. Ertesi sabah 8-8.30'da kalktım ki hala uyku yetmemiş vaziyetteydi. Ama olsun. Çalışacağız ve yapacağız. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bugün öğle arası koşuyorum şu an. İnşallah bu hafta uzun yapmaya çalışacağım. Yani bir gün içinde koşabildiğim kadar fazla koşmaya çalışacağım. Ve haftadan itibaren biraz hızlanmaya ağırlık vermeyi düşünüyorum. Çünkü hız antrenmanı neredeyse hiç yapmıyorum. Yani az yapıyorum. Yeterli değil onlar. Bunlar benim şu an yaptığım koşular zaten normal koşular. Buradan bir hız beklemeyin. O yüzden o konuda biraz kendimi geliştirmem lazım. Bir de kapalı salonları da özledim. O yüzden bugün öğle arası koşuyorum. Akşamleyin spora gideceğim. Koşumun bittiğinde görüşürüz tekrar. Haydi bay bay. Evet. Koşumu bitirdim. Arabamı da aldım sanayiden. Pastacıdan. <laughs> Birkaç hasarı vardı. Onları falan anlattırdım. Evet, şimdi söyleyeyim. 10 kilometremi yaptım. Bugün öğle arası koştum çünkü az önceki arada da söyledim. Bugün akşam kapalı salonda ağırlık çalışmak istiyorum. Canım çok demir çekti. <laughs> Öyle söyleyeyim. İnşallah orada kendimi iyi hissedersem onun sonuna da biraz 3-5 atarız yani. Günü 13-15'te kurtarabiliriz. Hiç olmazsa 10 kilometre cebimizde.
Dediğim gibi gelecek haftadan itibaren biraz daha hızlanmaya çalışacağım. İntervallere ağırlık vereceğim. Ve artık uzunlarımı da düzgün yapacağım. Ben mesela üst üste 20 yapınca kendimi uzun yapmış gibi hissediyorum. Ya da onu yerine koydum da. Bir seferde mesela 30, 35, 40 yapmaya çalışacağım artık. Onları zorlayacağım. Kendimi tabii yıpratmadan yavaş yavaş kademe kademe arttıra arttıra bir şeyler yapacağız. Şimdi bugün ben burada çok tutmayacağım. Zaten akşam da ağırlığa gideceğim için bu videoyu hemen hazırlayıp size atacağım. Siz de spor yapmadan sakın gün geçirmeyin. Tabi hastaysanız o başka, ona bir şey diyemiyorum ama yani mutlaka sporunuzu yapın. Haydi görüşürüz, bay bay.